Küresel iklim değişikliği ve finansal yıkım e, geliyor. iki bin yirmi birin gündemi, iki bin yirmi birde yaşananlar fragman aslında diyorsunuz ya hocam.
iki bin yirmide yaşananlar fragman, evet.
Peki iki bin yirmi birde biz e, hani en başında programın aslında söyledik, dedik ya mahşerin dört atlısının felaketleri geliyor. Bunlardan biri virüstü. Siz tam olarak bundan sonra ne bekliyorsunuz? O bir diğeri de kıtlık herhalde.
Önümüzdeki önümüzdeki iki yılın gündemi küresel iklim değişikliği ve kıtlıktır. Dünyada buğday A B C D de adlanırdı baş harflerinden dolayı. Dünyadaki buğday ticaretinin yüzde doksanı dört şirketin elindedir. Arap Baharı'nı bunlar tetikledi. Açığa buğday sattılar namussuzlar. Ve Sahra altı ülkelerde, Kuzey Afrika ülkelerindeki her yüz dolarlık ithalatın, her yüz dolarlık ithalatın elli beş doları buğdaydır.
İnanılmaz.
Artı dünyadaki gıda ve su on şirketin elindedir. İsimlerini saydırmayın bana.
Yani bizi bildiğiniz kıtlığa mahkum edecekler. Bundan sonraki aşama bu mu hocam? Şimdi virüs, tohum ellerinde.
Tohum, tohum ellerinde zaten.
Sonra
Onun için ata tohumları köşede bir tane bile bulsa dikin, yetiştirin. Ata tohumlara dönmeden, bu G D O'lu tohumlardan kurtulmadan neslimiz, cibilliyetimiz falan düzelmez.
evet, toprağa illaki tarıma, kendimize yetmeye, hani o çok eskiden ortaokulda öğrendiğimiz sönmemiz.
Hayır. Tarım, su, milli ilaç ve de milli bir platform, platformlar, yazılımlar.
Ve e, devletin yetkililerinden, ne bileyim danışmanlardan size ulaşanlar oluyor mu? Ya da siz hiç ulaşmayı denediniz mi hocam? Yani bu, bunları bunları yapın kardeşim demeyi.
Şimdi açık söyleyeyim. Ben her zaman Türk ordusuna güvenirim. Bana ilk ulaşanlar Türk ordusundan oldu. Yani genel kurmaydan oldular. Daha önceki yıllarda davet ettiler. Kendilerine gereken bilgileri verdim, düşüncelerimi verdim. beş altı yıl önce de Sayın Gül Cumhurbaşkanı iken Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan gelmişlerdi. iki bin yirmi yılında da çok daha üst düzeyde Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan çok üst düzey, yani hemen müsteşarın, Sayın Başkan'ın, MİT müsteşarının arkasından ki gelen bir beyefendi geldi, saatlerce sohbet ettik. Düşüncelerimi de kendime arz ettim. Elbette bunlar benim devletimin kurumları. Bunlar olmadan devlet mi olur?
Hı hı.
Onlar kırk sefer davet etsinler, ordum davet etsin, MİT davet etsin, efendim e, e, polis istihbaratı, devlet, Sayın Cumhurbaşkanı, kim olursa olsun. Akademisyenin görevi bunlara hizmet vermektir. Şimdi niye Amerika Amerika? Amerika'da e, bin beş yüzden fazla think tank kuruluşları var. Üniversiteler, keşke bizim üniversitelerde Milli İstihbarat Teşkilatı'na, Türk ordusuna, Milli şey, Polis Teşkilatı'na, devletin bir kısım ekonomik birimlerine raporlar verse. Mesela hemen çok güzel konu konuya açılıyor. E, iki bin on iki yılında Amerika'da on altı istihbarat kurumunun üst kurumunun e, yayınlamış olduğu gelecek öngörüsü vardır. iki bin on iki yılında. Birinci maddeyi söyleyeyim mi? iki bin on iki yılında.
Lütfen.
Küresel bir salgın.
Diğer maddeler hocam, yaşayacağız madem.
Diğer madde e, e, dijital bir diktatörlüğün olabileceği. Hatta bir saniye şuradaysa
Yani hani arkadaşlar bugün yazılanlar yok canım bu kadar olur mu diyoruz ya, bak iki bin on ikide de küresel bir salgın olarak yazıldığını şu anda duymuş olduk.
bakınız daha, daha beterini de söyleyeyim mi?
İnanılmaz.
iki bin on dört yılında iki bin on dört yılında NASA Kurtuluş Komünizm'de diye bir rapor bile yayınladı. Ama üç tane doğrunun yanında sonunda döndüler, dolaştırdılar, evelediler, gevelediler, küresel iklim değişikliğiyle nüfusun azaltılmasına modern Malthusçuluğu dayadılar. iki bin on iki küresel e, eğilimler raporunun yedi münferit siyah kuğusu. Bir, şiddetli küresel boyutta salgın hastalık. İki, küresel iklim değişikliğinin daha da hızlanması. Madde iki. Madde üç, Avro bölgesinin A B'nin çökmesi, İngiltere gitti, sırada başkaları var. Birbirine perişan oldular. Dört, Çin'in demokratikleşmesi ya da çökmesi. Beşincisi, İran'ın reform sürecine girmesi. Altı, nükleer savaş ve kitle imha silahları denen biyolojik kimyasal silahların kullanıldığı bir saldırı. Yedi, siber saldırılar. Kehanet.
E o zaman hocam ben bu arada sizin bir videonuzda şimdi hatırladım ben de. bin sekiz yüz yetmiş birde galiba yanlış hatırlamıyorsam bir mektuptan bahsediyorsunuz.
Albert Pike.
Evet.
Albert Pike.
Ve orada da yine bir savaştan bahsediyorsunuz. Bir savaş bekliyor muyuz?
Ö- kısaca özetleyeyim. Kısaca özetleyeyim şöyle efendim.
Lütfen.
Ee, e, Albert Pike bir güneyli general. Ee, otuz üç yıl e, İskoç Riti e, masonluğunun görünürde lideri ama tapınak şövalyelerinin temsilcisi ve İtalyan tapınak şövalyeleri demokrat Mazzini'ye bir mektup yazıyor. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında. Azizim, yeni dünya düzeni üç savaş sonrası kurulacak. Bak bin sekiz yüz yetmiş bir. Bir yok, iki yok. Bir, birinci savaş sonunda diyor imparatorluk, yani bu imparatorluklar dağılacak vesaire.
Hmm.
Malum oldu.
Aynen öyle oldu.
İki diyor, faşizm ile komünizm arasında bir savaş olacak. Diyor, malum biliyorsunuz Rusya, işte Hitler vesaire. İki manyak.
Aynen öyle.
Üç, Üçüncü Dünya Savaşı da diyor, e, öncelikle diyor radikal Müslümanlar ile Siyonist Yahudilerin tetiklediği bir dünya savaşına dönecek. Bu, bu savaşın sonunda di, din diye bir şey kalmayacak diyor.
Yakın mıyız sizce biz buna hocam? Olur mu Üçüncü Dünya Savaşı? Ne bekliyorsunuz?
Dolu dizgin gidiyoruz Üçüncü Dünya Harbi'ne. Çünkü bu iş bütün yapısal dönüşümler, ağır dönüşümler savaşsız olmaz.
Bin defa yanılmak isterim ama bu manyaklar gözünü karartmış vaziyette. Manyak çünkü bunlar.
Yine, yine sizin e, bir söyleminizden hatırlıyorum. Doların küresel para olarak değerini yitirmesi mi yoksa savaş çıkması mı, hangisi daha karlı olur gibi galiba bir hesap yapıyor.
Heh. Ee, James Rickards kitaplarına ön söz, iki kitabına ön söz yazdım. Bu zaten dörtlemesidir onun. Dörtlemesini de mahşerin atlısına benzetir James Rickards. Şimdi Los Alamos Amerika'nın ve dünyanın en büyük nükleer merkezidir. Amerika'da on yedi çok e, önemli kurum vardır. Bu on yedi kurum, birisi Los Alamos'tur. E, Amerika'nın önde gelen üniversiteleri, think tank kuruluşları tarafından sürekli besler ve bu üniversiteler araştırır. İşte iki bin on yılında James Rickards'ın başında olduğu bir ekip ki James Rickards on altı Amerikan İstihbarat Kurumu'nun Pentagon'un danışmanlığı yapan o zamanlar adam. Bir araştırma yaptılar. Süper bilgisayarlarda. Simülasyon. Soru şu. Birleşik Devletlere bir nükleer saldırı olsa mı Birleşik Devletlere daha yıkıcı bir sonuç bırakır? Yoksa dolar rezerv para olmaktan çıkarılırsa mı? Sonuç simülasyonun sonunda. Dolar rezerv para olmaktan çıkarılırsa Birleşik Devletler bütün gücünü kaybeder. Onun için bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri küresel elitler Amerika'yı, Amerika içindeki küreselcileri kullanarak Çin'i semirttiler, semirttiler. Şimdi de diyorlar ki Amerika'ya, kıçınıza tekmeyi vuracağız, seninle işimiz bitti. Ama Anglo-Saksonlar bunu affetmez. Onun için savaşsız bitmez bu iş.
Siz Çin'le Amerika arasında bir savaş mı bekliyorsunuz hocam?
Tabii, tabii, tabii. Çin ve Amerikan savaşı.
Peki biz bunun içinde olur muyuz etkili? Yani bütün dünya mutlaka böyle bir şeyden etkilenir ama Türkiye nasıl bir...
Bir, ta- bir tarafta olacaksın. Ama böyle bir savaşta e, yine bir kaynak vereyim. Pentagon'da e, görev uzun yıllar, yirmi küsur yıl görev yapmış. Harvard'da doktoralı. E, kimdi adam? Onun bir e, yedi senaryo, yirmi birinci yüzyıldaki yedi senaryo diye bir e, kitabı var. yedi senaryodan bir tanesi Çin-Amerikan Savaşı. Bir diğeri de Orta Doğu'daki savaş. Bir diğeri de İran'daki bir savaş.
Hepsi birden karışır yani o zaman. Sadece Çin, Amerika kalmaz.
Tabii. E, çünkü e, şeydir, e, böyle hadiselerde yük arasında denk öğütmek diye bir şey vardır yörüklerde. Şimdi böyle şeylerde herkes birbiriyle tarihi hesabı görmeye kalkar.
Hocam ne, ne diyeyim aslında çok çok, çok zor günler. Yani niye iki bin yirmi fragman dediğinizi hani bu sohbetin sonunda daha iyi anlamış oldum. Ama bir taraftan da şu var. Biz şuna karar vermeliyiz. Bunu bütün izleyicilerime söylüyorum. Yani İşte bin sekiz yüz yetmiş birde yazılan mektubu yok canım diyebilirsiniz ama ilk iki Dünya Savaşı birebir olmuş. Ya da iki bin on ikide birebir yazan küresel salgını da iki sene önce okusaydık yok canım derdik ama bugün yaşadığımız hakikat oldu. Dolayısıyla şuna karar vermemiz lazım. Bundan sonraki hakikatleri görmeye çalışacağız ve en azından hazırlıklı mı olacağız? Yoksa sadece bugünü,
Evet. En önemli hazırlık hazırlık e, tarım, e, su ve milli ilaç ve milli platformlar ama okulları açık tutmak. Yani bu işi ne yapıp yapıp çocuklarımıza maskeyi taktırıp okulları açık tutmak zorundayız. Böyle uzaktan eğitim falan olmaz. Bir maskaralık bu.
evet lütfen duyun. Ramazan hocamızın bu sözlerini lütfen yetkililer, herkes duysun. Peki hocam, yani felaket senaryosunu netleştirmek için değil ama başımıza gelecekleri netleştirmek için şimdi maddeler olarak yazdım. Virüs yaşadığımız sadece korona o zaman bu planın sadece artık eyleme geçmiş halinin birinci aşamasıydı.
Düğmeye basılma hali. O, o en basit tarafı. E, e, bakın sadece bu olsa, sadece bu olsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti yirmi bir gün kapatır her şeyi, bu virüs biter.
İkinci aşamada,
Ama o değil ki.
peki ikinci aşamada ne var? Kıtlık mı hocam? Yakın vadede ilk gelecek olan
Kıtlık. Kıtlık. Yani kıtlık arkasından finansal çöküş.
finansal çöküş, sosyal patlamalar bekliyorsunuz.
Tabii sosyal patlamalar. Zaten bunu e, James Sickers'la da e, sohbet ettiğimde o da benzer şeyleri söylüyor zaten. O da endişeli. Yani e, yani Amerikalıların yarısı devletlerini kaybettikleri endişesi içinde.
Haksız da değiller o zaman.
Değiller.
Hani yani bu, bu gidişe göre.
Değiller. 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 Onun için e, ben Türk milletinin dirlik, düzenlik, şu siyasi partilerimizin de akıllarını başlarına alıp tepişmenin anlamı yok. Çünkü sonra bir kavga edecek zaman buluruz biz. Öyle bir devletimizi, milletimizi garanti altına alalım, sonra kavga edeceksek ederiz. Siz bana iki tokat vurursunuz, ben size bir tokat vururum, olur biter. Sonra sarılırız ama şu işi devleti bir garantiye alalım.
Umut ediyorum katkısı olmuş olsun. Size değerli bilgileriniz için bütün bu araştırmaları e, derlediniz. Çok uzun bir emeğiniz var. Çok büyük bir emeğiniz var. Paylaştığınız için, bütün eserleriniz için teşekkür ederim. Umut ediyorum takipçilerimize de katkısı olmuş olsun hocam.
İnşallah. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Mehmet Akif'ten bir söz. Allah Türk milletine yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Amin hocam. Amin diyorum ben de. Tüm takipçilerimle birlikte amin diyorum. Hem bir ekonomist, akademisyen, hem önemli bir yazar, bence önemli bir stratejist, her söylediği çıkan.
Koronavirüs kaldıracı üzerinden bir sanal para, bir Lego din, bir sentetik insan modellemesiyle karşı karşıyayız. Sanal paraya dönecekler İlkay Hanım, sistemi kuracaklar. on yıl sonra da bir küt diye küresel elektrik kesintisiyle we are sorry diyecekler. Server'a emanet ettiğimiz paralar eridi, yok.
Türkiye'nin milli güvenliği açısından Türkiye Cumhuriyeti Devleti elektrik üretim dağıtım şirketini geçici mi yapar, tam mı yapar bilemiyorum. El koymak durumunda. WikiLeaks belgelerinde Türkiye'de Mossad yetmiş tarikat ve cemaati finanse ediyordu İngilizce metinlerinde. Bunu söylemeyelim mi? Benim elimde bir kaynak var, batılı bir kaynak var. Hristiyanlar ile Müslümanların, o gnostik yapının öyle işbirliklerini var. Şu anda o işbirliklerinden bazı isimleri söylesem Türkiye'de deprem olur. Ben bu koronayı geçirmiş bir insanım. Açın, okulları açın, maskeyi taktırın, açın, iş yerlerini açın. Çünkü geçinemeyen garip kurabayı patlamaya hazır hale getiriyorlar.
Küresel iklim değişikliği ve finansal yıkım geliyor. iki bin yirmi birin gündemi, iki bin yirmi birde yaşananlar fragman aslında diyorsunuz ya hocam.
iki bin yirmide yaşananlar fragman, evet. Dünya önümüzdeki on yılda hayal edemeyeceğimiz kadar değişecek.